Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tam kıvamında tam ölçülü irmik helvası tarifim var. Kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz kuru olmayan nemli bir irmik helvası tarifi. Tam da sizlerin istediği gibi bir tarif. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Şerbeti kaynatılmadan hazırlanan bir irmik helvası. Şerbeti için karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı şeker ve 3 su bardağı soğuk suyumu alıyorum. Şekerim eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. Şekerli seviyorsanız şeker miktarını artırabilirsiniz. Fakat artırmanızı tavsiye etmem çünkü yeterli geliyor arkadaşlar. Şerbetimi hazırladım. İrmik helvamın yapımına geçiyorum. 150 gram kadar margarin veya tereyağımı tavamın içerisine alıyorum ve eritiyorum. Eridikten sonra 2 su bardağı irmiğimi içerisine ekliyorum. Sürekli karıştırarak, karıştırmayı hiç bırakmadan sabırlı bir şekilde irmiğimizi güzelce rengi dönene kadar kavuralım arkadaşlar. Eğer karıştırmayı bırakırsanız irmikleriniz eşit bir şekilde kavrulmaz. Bunun için de karıştırmayı bırakmamamız gerekiyor. İrmik helvamı bütün püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım videomda arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Karıştırmayı hiç bırakmadan güzel bir şekilde kavurdum. Gördüğünüz gibi rengi artık döndü. Bu renk yeterli oluyor arkadaşlar. Çok fazla karartmayın. Çok fazla kararttığınızda da irmik helvanız acı olabilir. Bu rengi alana kadar güzelce kavuralım ve artık şerbetimizi içerisine ekleyelim. Şerbetimi içerisine koyuyorum. Bu arada ocağım orta ateşte arkadaşlar. Çok yüksek ateşte açmadım. Aynı şekilde irmiğimi kavururken de orta ateşte kavurdum. Ocağımın en büyük gözünü kullandım. Şerbetimi döktükten sonra gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde çekmeye başladı. Arada bir karıştırıyorum. Kaynamaya başladı ve artık şerbetini hızlı bir şekilde çekiyor. Şerbetimizi hazırladıktan sonra suyumuz soğuk olduğu için şeker bir miktar kapta kalabiliyor. O kapta kalan şekeri de içerisine ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık şerbetini çekti arkadaşlar. Çok fazla çektirmeden, yani bu şekilde biraz şerbetli bırakıyorum. Ve ocağımın altını kapatıp üzerine bir kapak kapatıyorum. Yaklaşık 25-30 dakika kadar dinlendiriyorum. 25-30 dakika dinlendirdikten sonra şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Gerçekten çok nemli, tam istediğiniz kıvamda irmik helvası oluyor.
Kesinlikle şerbetini çok fazla çektirmeyin. Eğer çok fazla çektirirseniz irmik helvanız kuru olacaktır. İrmik helvama şekil vermek için bu şekilde büyük küçülebilen yuvarlak bir kalıp kullandım. Kalıbımı tabağıma göre ayarlayıp ortasına döküyorum. Tamamen şekil vermek amaçlı arkadaşlar. Sizler farklı şekiller de verebilirsiniz. İsterseniz kaşık yardımıyla da irmiğinize şekil verebilirsiniz ya da tamamen soğuduktan sonra bir kasenin içerisine koyarak da şekil verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben böyle bir şekil vermeyi düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Üzerini spatula ile düzeltiyorum. Bir miktar daha bekletiyorum. Yaklaşık 5-10 dakika kadar daha kalıbımdan kolay çıksın diye. Kalıbımı etrafından alıyorum. Kalıbımı çıkarttığım kısmı videom çekmemiş arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yaşadım. Gördüğünüz gibi çıkarttıktan sonra bu şekilde oluyor. İrmik helvama şekil verme aşamasına geçiyorum. Yani dilimlemiyorum ama dilimliyormuş gibi gösteriyorum. Tamamen dilimlemeden bu şekilde üzerine çizikler atıyorum. Bu şekilde şekil verdiğinizde de görüntü olarak gayet güzel oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tam ölçülü, tam kıvamında irmik helvamı hazırladım. Videomu izlerken beni nereden takip ettiğinizde yorum kısımlarında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Üzerini süslemek için de Antep fıstığı tozu kullandım. Antep fıstığı tozumu her bir dilimin ortasına ve orta kısmına döküyorum. Üzerini süslemek de tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Gerçekten ne kadar nemli ve ne kadar yumuşak olduğunu da videoda görüyorsunuz arkadaşlar. Tam ölçülü ve tam tutan bir tarif. Kesinlikle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Daha fazla kişiye videomun ulaşması için oldukça önemli arkadaşlar. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.